Saygıdeğer dostlarım, hayırlı günler olsun inşallah. Gününüz güzel, geleceğiniz parlak, huzurlu ve mutlu geçer. Bizim anlatmış olduğumuz bu videolar inşallah işinize yarar ki gerçekten dinleyen için işine yarayacaktır. Buna yüzde yüz eminim. Bugünkü size aktarmak istediğim video Türkiye'deki sanayi konusu. Bu konu biraz uzun olduğu için bunu iki parça halinde anlattım. Birinci kısımda bir giriş yapıyoruz. Sanayiyi etkileyen faktörleri, özelliklerini, Türkiye'de genel anlamda sanayinin duruşunu size aktarıyoruz. İkinci videomuzda ise Türkiye'deki sanayi kuruluşlarının dağılışını haritalar üzerinde göze hitap edecek bir şekilde boyalı, renkli bir şekilde size aktarıyoruz. İnşallah ikisini de seyredin, hakkınızda hayırlı olur. Arkadaşlarım hemen uzatmadan başlayalım Türkiye'deki sanayi konumuza. Önce sanayi nedir? Ham ya da yarı mamul maddelerin fabrikalarda işlenerek farklı ürünler imal edilmesidir. Yani size hocalarınızın anlatmış olduğu ekonomik sektörler kısmında birincil, ikincil, üçüncül, dördüncül ve beşincil sektör anlamında birincil tarım ve hayvancılıktır, ikincil sektör sanayidir, üçüncül sektör hizmettir şeklinde anlattıkları konular içerisinde ikincil sektörden bahsediyoruz yani. Ham olarak alınan ürünlerin mamul hale getirildiği sektörden bahsediyoruz. Arkadaşlar sanayinin kuruluş ve dağılışını etkileyen faktörler bizim için önemlidir. Sınavlarda mutlaka bir tanesi gelecektir. Ham madde. Ham madde deyince arkadaşlar sanayi tesislerinde işlenmek için işlenmemiş halde bulunan madenlerdir ya da maddelerdir diye söyleyebiliriz. Tarımsal ürünler, hayvansal ürünler, madenler, su ürünleri ve bitkiler önemli ham maddelerdir. Türkiye ham madde kaynakları bakımından çok zengin bir ülkedir. Yeraltı kaynağı, tarımsal ve hayvansal kaynaklar ülkemiz sanayisi için yeterlidir. Sanayi için işte en önemli sorunumuz ham maddenin tamamen yurt içinde işlenememesidir. Bu önemli arkadaşlar. İkinci kısım enerji. Sanayi kuruluşlarının üretim yapabilmesi enerjiye bağlıdır. Sanayi tesislerinin çalışmasını sağlayan elektrik enerjisi fosil ve yenilenebilir kaynaklardan üretilmektedir. Türkiye'de arkadaşlar yakıtlar ısı enerjisi gerektiren sanayi tesislerini de yakınlarına çekmektedir. Türkiye özellikle petrol, taş kömürü ve doğal gaz gibi fosil yakıtlarda dışa bağımlı bir ülkedir. Bu açıklar ithalat yoluyla karşılanmaktadır. Sermaye kısmında söyleyebileceğimiz nelerdir? Herhangi bir yerde sanayi tesislerinin kuruluşu, makine, araç ve gereçlerin alımı, çalışan ücretlerinin ödenmesi sermayenin varlığına bağlıdır. Bu yüzden sanayi için en önemli etken sermayedir. Yani bir yerde sanayi faaliyetinin kurulabilmesi için en temel şartlardan biri sermayedir. Günümüzde özel sektör ve yabancı ağırlıklı sermaye ile sanayi faaliyetleri yürütülmektedir. Türkiye'de uçak, otomotiv sanayisi genellikle yabancı desteğiyle büyümektedir. Çimento, şeker ve dokuma fabrikaları ise milli sermaye ile kurulmuştur. Ülkemizde maden işleyen tesisler ise dışarıdan alınan krediler ile kurulmuştur. Bu da bilginize.
Ulaşım kısmında ne söyleyebiliriz? Arkadaşlar sanayi için gerekli ham maddelerin sağlanması, üretilen malların ise tüketim merkezlerine gönderilmesi ulaşımın gelişip çeşitlenmesiyle ilgilidir. Türkiye'de iç ticarette genelde karayolu, dış ticarette ise deniz yolu daha fazla kullanılan bir ulaşım biçimidir. Taşınması masraflı olan ham maddeler genellikle ulaşımın ekonomik olduğu yerlerde işlenmektedir. Örneğin ithal petrolü işleyen rafinerler liman yakınlarında kurulmuştur. Mersin, İzmir, İzmit illerindeki rafinerler bu duruma örnektir. Samsun Bakır İşletmesi'nin İstanbul veya İskenderun'daki demir çelik fabrikalarının kuruluş yerleri de ulaşım koşullarının gelişip kolaylaştığı limanlar olduğu içindir. Ulaşımın geliştiği Marmara bölgesi sanayinin en fazla geliştiği bölgeyken Doğu Anadolu bölgesinde sanayinin gelişmemesinin en önemli sebeplerinden biri de ulaşımın iyi olmayışıdır arkadaşlar. Pazar konusunda ise mesela sanayinin kuruluş ve gelişimini etkileyen en önemli faktörlerden bir tanesi diyebilirsiniz. Büyük şehirlerde tüketici nüfusun fazla olması pazarlama koşullarının gelişmesini sağlamıştır. Bu yüzden sanayi tesisleri genellikle büyük yerleşmelerin yakınlarında kurulmaktadır. Besin sanayisi, tavuk çiftlikleri, giyim sanayisi, tüketici nüfusun genelde fazla olduğu İstanbul, Ankara, İzmir gibi illerde yoğunlaşmıştır diyebiliriz. İş gücü için ise kalifiye olanı daha etkendir arkadaşlar. Özellikle gelişen teknoloji ile makine kullanımı son yıllarda üst düzeye ulaşsa da yine de iş gücüne duyulan ihtiyaç hiçbir zaman bitmez. Türkiye çalışma çağı nüfusu bakımından zengin bir ülkedir. Belli dönemlerde dışarıya göç bile vermiştir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında nitelikli iş gücü sıkıntısı yaşanırken günümüzde nitelikli iş gücü sıkıntısı yavaş yavaş ortadan kalkmaktadır. Fiziki faktör olarak da o bölgenin iklimi, yer şekilleri, su kaynakları tabii ki orada kurulacak olan sanayisel faaliyete etki edebilmektedir arkadaşlarım. Ülkemizde sanayinin tarihsel bir gelişimine baktığımızda ise Osmanlı döneminde genel olarak tarıma dayalı olan sanayi daha sonraları tarımdan çıkmış sanayisel üretim aşamasına geçmiştir. İlk olarak Lale devrinde başlamıştır sanayi Osmanlı'da. Kağıt, çini, kumaş, matbaa bunlar atölyelerde yapılmaya başlanmıştı. Tanzimat döneminde ise tersane, dökümhane ve tophane gibi yerler vardı. Osmanlı döneminde sanayi meslek kuruluşlarına da lonca denilirdi. Cumhuriyet ve sonrasında ise bin dokuz yüz yirmi üç kırk beş dönemi arasında sanayileşmenin başladığı dönemdir diyebiliriz. Bu dönemde bin dokuz yüz yirmi üçte İzmir İktisat Kongresi, bin dokuz yüz yirmi dörtte İş Bankası, bin dokuz yüz yirmi beşte Aşar vergisinin kaldırılması ve Merkez Bankası'nın açılması, bin dokuz yüz yirmi yedide Teşvik-i Sanayi Kanunu'nun çıkartılması ve bin dokuz yüz yirmi dokuz devletçilik politikasının uygulandığı bir dönem olarak bilinir. bin dokuz yüz otuz üç ve otuz yedi arasında ise birinci beş yıllık sanayi planı uygulanmaya başlanmıştır. Bu dönem içerisinde bin dokuz yüz otuz üçte Sümerbank, otuz dörtte İstanbul Şişe Cam Fabrikası, otuz beşte ise M T A ve Etibank kurulmuştur.
İkinci beş yıllık plan İkinci Dünya Savaşı nedeniyle pek uygulanmamıştır arkadaşlarım. bin dokuz yüz elli ve altmış arasındaki döneme geldiğimizde ise ekonomide devletin etkisinin azalmaya başladığını görmekteyiz. Genelde altyapı çalışmalarına önem verilmiştir. Karayolu, sulama, liman, enerji projeleri gibi. Bu dönemde ise bin dokuz yüz ellide makine kimya endüstrisi kurulmuş, bin dokuz yüz elli ikide Et Balık Kurumu, elli üçte Türkiye Çimento Fabrikası, elli dörtte Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı ve Devlet Malzeme Ofisi, bin dokuz yüz elli beşte Seka Kağıt Fabrikası, Ereğli Demir Çelik Fabrikası, bin dokuz yüz elli yedide ise Türkiye Kömür İşletmeleri kurulmuştur. bin dokuz yüz altmış sonrası beş yıllık kalkınma planları başlamıştır. Arkadaşlar bu birinci ve ikinci beş yıllık, e, sanayi planıyla kalkınma planını karıştırmayın. İlk kalkınma planları bin dokuz yüz altmıştan sonra başlamıştır. Dolayısıyla arkadaşlar şu anda kaçıncısını uyguluyoruz derlerse iki bin on dokuz iki bin yirmi üç arası uygulanmakta olan on birinci kalkınma planını uygulamaktayız. Sanayinin kolları olarak size tüketim malları nedir, ara mallar nedir, yatırım malları nedir şeklinde karşınıza gelebilir. Bu arada karıştırmamanız için tüketim malları dediğimizde giyim, ev eşyası, gıda gibi hemen kullanılabilecek ürünler aklınıza gelsin. Ara mallar deyince araç, ağaç ürünleri, deri işleme, lastik, kimya, çimento, cam, seramik, demir çelik gibi vesaire ürünler. Yatırım malları deyince de madeni eşya, makinalar, elektronik aletler, kara demiryolu taşıtları, gemi inşası ya da uçak imalatı gibi ürünler aklımıza gelsin. Kısa kısa şimdi sanayiyle çıkmış birçok soru var. Onları ben karşınızda bunları anlatayım ve bunlar sınavlarda çıkmış sorular. En önemli sorun nedir sanayide dediklerinde sermaye eksikliği diyeceksiniz. Sanayinin gelişiminde en etkili olan nedir derse sermaye ve ulaşım. İthalat ve ihracatta en büyük pay sanayinindir. En az gelişen sanayi dalı bilişim, uzay, uçak. En yaygın sanayi dalı çimento, un, şeker. En çok işçi çalıştıran sanayi dalları da besin, dokuma ve makinadır. Dış ticarette en çok gelir sağlayan sanayi kolu otomotiv ve tekstildir ve sanayide temel politikamız dışa açık, ihracata dayalı ve bir büyüme modelidir. Arkadaşlar ülkemizde sanayinin en çok geliştiği şehirleri de söyleyelim, dersimizi bitirelim. Arkadaşlar Marmara bölgesinde İstanbul, İzmit, Sakarya, Bursa ve Balıkesir. Ege bölgesinde Denizli, Aydın, İzmir ve Manisa. Akdeniz bölgesinde Mersin, Adana, Kahramanmaraş ve Hatay. Karadeniz bölgesinde Samsun, Zonguldak ve Karabük. İç Anadolu bölgesinde Eskişehir, Ankara, Konya ve Kayseri. Güneydoğu Anadolu'da Gaziantep, Batman, Doğu Anadolu'da ise Malatya ve Elazığ sanayinin en çok geliştiği yerler olarak bilinmektedir arkadaşlarım. Bugünlük bu kadar, fazla zamanınızı almıyorum. Diğer videomuzda ise sanayinin Türkiye'deki dağılışını haritalar üzerinde size net bir şekilde çizdik, boyadık. İnşallah göstereceğiz. Hayırlı günler olsun, takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlarım.